Bir milyon Romeo flört etmeye gidiyor. Bir insan yumurtasının peşinde yarışıyorlar. Bu yeni bir yaşamın başlangıcı olabilir. Programımızın bu bölümünde cinselliğin bilimini keşfedeceğiz. Aşk dünyayı döndürüyor olabilir fakat Damien'la Ruth bundan daha fazlasını istiyorlar. Bir yuva kurmayı ümit ediyorlar. Bu genç insanlar insan ırkının devamını sağlamak için tasarlanmış şiddetli bir biyolojik teşvike tepki veriyor. Biz insanlar bedenimizin üremeye hazır olması için ergenlik çağımızı beklemek zorundayız. Diğer hayvanlara göre geç gelişiyoruz. Tek fark bu değil. Bir kadının bebeğini beslemediği zaman bile göğüsleri vardır. Ve sadece yumurta üretimi gibi özel zamanlarda değil, yıl boyunca seks yaparız. Seks çiftleri birlikte tutan bir bağ oluşturur. Seks hem zevk hem de üreme için yapılır. Sevgiliye verilen tüm hediyelerin ve çiçeklerin temel bir amacı vardır. İki insanın özelliklerini karıştırıp bir insan yaratmak. Hepimiz yeni bir neslin tohumlarını taşırız. Sperm erkeğin en küçük hücrelerinden biridir. Ancak başı yeni bir insanın özünü içerir. Kuyruğu spermi çok daha büyük bir hedefe, yani yumurtaya doğru iter. Yumurta bölünüp büyümek için ihtiyaç duyduğu besinlerle ve kimyasal maddelerle doludur. İnsan vücudunun en büyük hücresidir. Yine de bir toplu iğne ucunun yanında cüce kalır.
Tüm farklılıklarına rağmen sperm ve yumurta aynı gerekli yükü taşır. Genleri, yani insan vücudunun planını. Seksin amacı bu genleri karıştırmak ve yeni bir şekilde birleştirmektir. Derimizin, saçımızın, gözlerimizin rengi, sağlığımız ve mizacımız ebeveynlerimizden miras aldığımız genler tarafından kontrol edilir. Yeni doğan her çocuk benzersizdir. Genetik paketini durmadan karıştıran evrim, insan türünün sürekli değişmesini temin eder. Ruth ve Damien'ın üreme kabiliyetleri ergenlik çağında başladı. Ama bunu yapabilme potansiyelleri çok daha öncesine dayanıyor. Kendileri rahimdeyken bu potansiyele sahiplerdi. Kadın yaşam veren yumurtalarla doğar. Bu beş aylık kız ceninin gelişmemiş yumurtalığında şimdiden yedi milyon yumurta bulunuyor. Ergenliğe ulaştığında sadece üç yüz bin kalacak. İnsan yumurtaları sürekli olarak çürür. Bir kadının çocuk doğurabileceği yalnızca otuz yılı vardır. Erkek kendi sperm fabrikasıyla doğar. Ancak fabrika ergenlikte çalışmaya başlar. Bir daha da asla durmaz. Erkek ömrü boyunca dünya nüfusunu birkaç katına çıkarabilecek kadar sperm üretir. Sperm kaderini öğrenmek için çok tehlikeli bir yolculuğa çıkmak zorundadır. Milyonlarca spermin kesinlikle öleceği bu yolculukta bir tanesinin başarma ihtimali bile çok düşüktür. Hamile kalma bir şans oyunudur. Damien ve Ruth gibi bebek sahibi olmaya çalışıyorsanız şansınız her ay dörtte bir kadardır. Bununla birlikte vücudumuz ve sekse götüren olaylar sperm ve yumurtayı birleştirmek için mükemmel bir şekilde tasarlanmış gibidir. Ergenlik çağında hormon üretmeye başlarız. Östrojen ve testosteron göğüslerin, vücut kıllarının ve eklenti üreme bezlerinin gelişimini kontrol eder. Bu kimyasal haberciler fiziksel ve zihinsel yapımızı değiştirir. Erkekler kızları aramaya, kızlar da erkeklerin arkadaşlığından keyif almaya başlar.
Hormonlar vücudumuzu üremeye hazırladıkları gibi aşık olmamıza da yardımcı olurlar. Birinci adım, erkek kızla tanışır. Peki bir insanı çekici gösteren nedir? Eski bir söze göre güzellik bakana göre değişir ancak bilim aksini söylüyor. Bilime göre çekici bir yüzün nasıl olduğu konusunda hepimiz aynı bakış açısına sahibiz. Yani ortalama bir değer söz konusu. Bilim adamları bir dizi sıradan yüzü tarayıp bir bilgisayara yüklemiş. Bilgisayar bir ortalama çıkarmış. Seçim yapmaları istendiğinde insanların en çekici bulacağı ortalama erkek yüzü işte bu. Ve bu da erkekleri peşinden sürükleyecek ortalama kadın yüzü. Belki de evrim yabani genleri bu şekilde ayıklıyor. Ancak üreme mekanizması devreye girmeden önce incelikli bir fizyolojik oyunun tamamlanması gerekiyor. Yüzler ve ifadeler kelimelerden daha önemli olabilir ama çiftleşme oyununda diğer duyuların da hayati rolleri vardır. Aşk ve tutkunun kendilerine has biyolojik bir dili vardır. Dokunma, koklama, görme ve duyma vücudumuzda tek bir amaca, spermle yumurtanın birleşmesine hizmet eden değişikliklere yol açar. Ayda bir kez beynin altındaki hipofiz kadının üreme organlarına giden bir hormon fışkırtır. Hormonun hedefi kızılımsı rahmin yanındaki bir armuttan biraz büyük olan beyaz yumurtalıktır. Ön planda fallop tüpü vardır. Yeni bir bireyin yaratılması için ortam hazırdır. Yumurtalık yüz binlerce yumurta içerir. Aylık hormon sinyali bir tanesini kaçmaya teşvik edene kadar hareketsiz dururlar. Yumurta çıkışını yapmak için kadının kendisinin de rahimde olduğu kırk yıl öncesinden beri bekliyor olabilir. Yumurta kadının içinde güvendeyken sperm fabrikası dış dünyadadır. Dış dünya tehlikelidir ancak testislerin serin ortamda kalması gerekir. Spermler ancak vücut ısısının birkaç derece altındaki sıcaklıklarda oluşur. Bu testislerin içinde spermin üreme yeri olan yüzlerce metre tüp bulunur. Bu kesitteki kuyruk yığınları ise teslimatı bekleyen olgun spermler. Duvarların etrafında gelişip sperme dönüşecek tohum hücreleri görülüyor. Süreç yaklaşık on haftada tamamlanıyor.
Saniyede bin kadar sperm üretiliyor. Her gün bir milyona yakın sperm üretilebiliyor. Sperm gen paketini hedefine teslim etmek için son derece etkili bir makine. Başın arkasında pili bulunuyor. Olağanüstü miktarda enerji veren kamçı benzeri kuyruk spermi rekor bir hızla itiyor. Torpil benzeri kafa yumurtayı delecek kimyasallar içerir. İçinde yoğun bir D N A kütlesi vardır. D N A açıldığında çifte sarmalında genetik kodun, yani her yeni bireyin bir planının olduğu görülür. Bunlar sperm ve yumurta tarafından taşınan kromozomlar halinde paketlenmişlerdir. Sperm ve yumurtaya dönüşen hücreler insan vücudundaki diğer bütün hücreler gibi ilk başta kırk altı kromozomdan oluşur. Kromozom sayısı özel bir işlemle bölündüğünde yirmi üçe düşer. Bölünmeden önce bir karıştırılma işleminden geçer. Genetik bilgiler değiş tokuş edilince yeni ve benzersiz bir kombinasyon ortaya çıkar. Bu karıştırılma işlemi insan türünün çeşitliliğini sağlar. İki insanın buluşması için gerekli ortam her ay spermler testiste beklerken ve yumurta bırakılmak üzereyken hazır olur. Vücudumuzun cinsel birleşmeye verdiği tepkiler spermin kadının vücuduna girip yumurta ile buluşmasını mümkün kılar. Bu termal görüntüdeki kırmızı ve beyaz kısımlar artan kan akışının ısı ürettiği yerleri gösteriyor. Bu vücudun uyarılmaya verdiği tepkilerden sadece biridir. İç değişiklikler dokuların şişmesi ve yağlanmadır. Ten, cinsel heyecanın en önemli organıdır. iki metrekarelik derimizde beş milyon dokunma hücresi bulunur. Beyne yıldırım hızıyla duyusal sinyaller iletilir. Bütün vücuda yayılmış özel hassasiyet alanları vardır. Bu erojen bölgeler dudaklar, göğüsler ve cinsel organlardır. Daha fazla oksijen için daha sert nefes almak kan akışını arttırır ve kalp daha hızlı çalışır. Kan normalde penise uğramadan geçer ama şimdi damarları genişlemiştir. Süngersi dokular kanla dolarak dikleşmeye yol açar.
Şimdiye kadar kımıldamayan sperm birdenbire yüzme becerisi kazanıyor. İnsanlar kadar büyük olsalar yüz metre serbest stilde dünya rekorunu kırarlardı. Şimdi prostat bezinin özel salgılarıyla güçlendirilmek üzere erkeğin vücuduna itiliyorlar. Boşalma sırasında insanın on beş kilometre yüzmesine denk küçük bir maratonu tamamlıyorlar. Kadının rahim boynuna doğru yedi yüz milyon spermlik bir sel fışkırıyor. Bu büyük sperm yarışının başlangıcı. Ölümcül engellerle dolu bir saldırı yolu. Dişinin içindeki spermler artık yabancı bir bölgedeler. İşte bir spermin görüşüyle vajinanın içi. Spermi yakalayan mikroskobik köşelerle ve yarıklarla dolu. Burası rahme giriş yolu. Rahim boynunun girişi. Sperm bu pürüzlü deri hücrelerinin içinden kıvrıla kıvrıla geçmek zorunda. Pek çok sperm yarıklarda mahsur kalıyor. Bazıları buraya sığınıp pusuda bekliyor. Sonraki birkaç saat içinde bombardıman dalgaları gibi yeni ataklar yapacaklar. Vajinada spermi mikroplardan korumak için asit bulunur. Burada ne bakteri yaşayabilir ne de sperm. yüz milyon sperm anında öldürülür. Spermlerin çoğu vajinada ölür. Bu spermin hayatta kalması gücüne ve ne kadar güçlü yüzebildiğine bağlı. Boşalmayla buraya geldi. Şimdi kendi başına. Diğer hayvanlara göre insan erkeği sperm yapma bakımından oldukça yoksuldur. Testisleri daha büyük olsa da ancak bir hamster kadar normal sperm yapar. Spermlerin yarısından çoğu anormal olabilir. İşte eğri başlı bir sperm. Bazılarının iki kuyruğu var. Tuhaf ama bu bir dezavantaj. Bazılarının ise başları yok. Spermin sağlığı çok önemlidir. Ancak hazır ve kendilerini bekleyen bir yumurta olmadan hiçbir sperm görevini tamamlayamaz. Yumurtalıkta bir folikül olgunlaşıyor. Sol alt yüzeyde bir çıkıntı yapıyor. Aylık hormon akını folikülün patlamasına ve bir yumurta bırakmasına yol açıyor. Kadının orgazmı bunu tetikleyebilir. Her dört haftada bir fallop tüplerinin sonundaki bu saçaklar hormonlar tarafından harekete geçirilir ve yumurtayı aramaya başlarlar. Karında kaybolmaması için yumurtayı alırlar.
Güvenle falop tüpüne giren yumurtanın bir spermle buluşması için kırk sekiz saati vardır. Bir kadın her ay bu özel bir iki günlük dönemde hamile kalabilir. Tüpün kaslı duvarları yumurtayı yol boyunca iter. Kıvrıla kıvrıla ilerleyen spermin aksine yumurta kendi kendine hareket edemez. Falop tüplerinde yumurtayı ileri doğru süpürmekle görevli silia denen mikroskobik tüyler sıralanmıştır. Rahme yapılan ağır yolculukta tüp duvarları aynı zamanda beslenmeyi de sağlar. Yaşayan sperm için bir sonraki engel, rahmin dar girişi olan rahim boynudur. Rahim boynu mukus zarla tıkanmış olabilir. Bu yapışkan engel, zararlı bakterilerin tehlikeye açık rahmi istila etmesini önleyerek kadını korur. Mikroplar mukus zarın ince yapısını delemez. Bu sperm sürüleri de öyle. Mukus zar mikroskop altında iyi örülmüş ve zapt edilemez görünüyor. Ancak her ay iki gün için daha geniş delikli bir ağ biçimine dönüşür. Bu durumda en hareketli spermler deliklerinden geçebilir. Bu yıldızlar arası görüntü aslında rahim boynundaki mukusun kristalleşmesi. En verimli döneminde bir kadının iç mukusu mikroskobik bir sanat eserine dönüşebilir. Vücudun dışında kuruyan mukus çok güzel eğreltiotu desenlerine bürünür. Artık en güçlü spermler zorla içeri girebilir. Mukus zar taşıdıkları bakterileri temizler. Ayın bu döneminde mukus sperme güvenli bir sığınak da sağlar. Spermler burada kırk sekiz saat yaşayabilir. Kadın henüz yumurtlamadıysa bu havuz spermin başarı şansını artırabilir. Kadının heyecanı da sperme yardımcı olur. Kadın orgazm olurken rahmindeki basınç düşer. Böylece döllenme için spermi dar rahim boynundan içeri çeker.
Bu acelenin iyi bir nedeni vardır. Yumurtanın sadece birkaç saatlik ömrü kalmış olabilir. Rahmin içinde hayatta kalan spermler yer çekimine karşı tırmanışta birbirlerine yardım etmek için bir takım oluştururlar. Vajinanın öldürücü iklimi çok geride kalmıştır ve spermler artık daha dost bir bölgededir. Rahim duvarı besin salgılayarak döllenmiş bir yumurtayı almaya hazırlanıyor. Bu spermlere de yardımcı oluyor. Rahmin astarında mola veren spermler, yumurtanın dış kabuğunu delebilmek için güçlü enzimlerle donanıyorlar. Artık son engele, Falop tüplerinin girişine ulaştılar. Spermlerin yüzde birinden daha azı buraya kadar ulaşır. Hangi tüpe gireceklerini seçmeleri gerekiyor. Sadece bir tüpte yumurta var ve spermlerin yarısı yanlış seçim yapıyor. Doğru seçim yapan sperm sadece şanslı da olabilir. Ama belki de yumurta onlara yol göstermek için kimyasal bir işaret gönderiyordur. Kadın vücudunun titreşen duvarları sperme son etapta yardımcı olur. Yumurta ve sperm arasında iki santimetre bile yok ve ara hızla kapanıyor. Sonunda yumurtaya sadece yüz kadar sperm ulaşır. Hayatta kalıp ulaşanlar da derhal işe koyulurlar. Spermler çılgınca dış kabuğu delip içeri girmeye çalışırlar. Yumurtayı itip kakarlar. Ancak sadece bir sperm başarılı olabilir. Bu maratonda ikincilik ödülü yoktur.
Başarılı sperm yumurtanın yüzeyine yapışır. Başındaki patlayıcı enzimler kabuğu delmesini sağlar. Bu renk dalgası o anı betimliyor. Yumurtayı baştan sona tarayan kimyasal bir işaret. Yumurtanın kabuğu diğer spermlerin girmesini önlemek için yıldırım hızıyla sertleşir. Döllenmeden sonraki birkaç saat içinde merkezde yumurtadan ve spermden gelen iki gen paketi görünür. İki kromozom seti birbirine uzanır ve birleşirler. Birlikte bir insan hücresi için tam bir planını meydana getirirler. Sol alttaki mavi benekler spermin gen paketi. Karşısındaki köşede ise yumurtanınki görülüyor. Artık iki set merkezde birleştiler. Bu yumurtanın bölünmeye başlaması için bir işaret. Kromozomlar ayrılıyor ve yumurta iki hücreye bölünüyor. Birkaç saat sonra her biri tekrar bölünerek önce dört, sonra sekiz, sonra da on altı hücre oluşturuyor. Bebek doğumaya hazır olana kadar bunun gibi milyonlarca bölünmenin gerçekleşmesi gerekiyor. Hala bir toplu iğne ucundan daha küçük, ancak bu yeni bir insanın başlangıcı. Şimdi bile ödül elinden kaçabilir. Döllenmiş yumurtaların yarısı rahme yerleşmeyi başaramaz. Kadının bir sonraki adet döneminde kaybedilirler. Ancak şanslılarsa yedinci günde embriyo annenin rahminde büyüyor olacaktır. Böylece yeni bir yaşam başlar. İçgüdüsel üreme isteği insan türünün devamlılığını sağlar. Üreme bakımından bazı hayvanlarla boy ölçüşemeyebiliriz ama daha az doğurgan olmak bir avantaj olabilir. Karşı cinslerin birbirini çekmesi gelecek nesillerin yetiştirileceği güvenli bir aile birimi meydana getirir. İnsan vücudu türün devamını sağlayacak ve bunu yaparken bize zevk verecek şekilde evrimleşmiştir ve her bir yaşamın başlangıcı sanki küçük bir mucizedir.